Bu hafta sonu da Elazığ ilimizdeydik. Elazığlı vatandaşlarımızın sorun ve sıkıntılarını, taleplerini dinledik. Bu yönüyle Karaali Merkez Köyü'ne gittik ve buradaki vatandaşlarımız bize bir sorunu ilettiler. Ben de onların sesi olma adına bugün burada onların ilettiği sorunu basın yoluyla dile getirmek istiyorum. Karaali Merkez Köyü'nde özellikle bir göletle ilgili daha önce ciddi bir şekilde zemin etüdü yapılmış, çalışmalar yapılmış, projelendirilmiş. Ancak üzerinden yıllar geçmesine rağmen halen bu gölet hiçbir şekilde yapılmamış ve orada vatandaşın mağduriyeti devam ediyor. Bu gölet vesilesiyle vatandaşlar kendi tarımlarını, tarlalarını sulamak istiyorlar. Çünkü bu gölet sadece Karaali Merkez Köyü'ne hitap etmiyor. Bununla birlikte dokuz köye hitap ediyor ve ortalama on bin nüfusa hitap edecek bir gölet olacak. Bununla birlikte otuz beş bin dönümlük bir tarım alanının sulamasına vesile olacak. Ancak halen bu gölet yapılmamış. Bununla birlikte bu göletin yapılacağı alan da istimlak bölgesi. Yani burada bu gölet yapıldığı zaman herhangi bir şekilde bir ekonomik yük olarak da aslında külfet olarak da devlete binecek bir ekonomik yük de yok. Bu yönüyle vatandaşların çağrısı bir an önce bu göletin yapılması ve o tarımın suya kavuşması adına çok önemli konuma sahiptir. En azından vatandaşımızın talebini de biz de bu vesileyle basın yoluyla mecliste sesi olacak şekilde dile getiriyoruz. Bu gölet bir an önce yapılsın, dokuz köyü rahatlatacak ve o tarım alanlarının suya kavuşmasını sağlayacak bu göletin bir an önce yapılmasını talep ediyoruz. Bununla birlikte Elazığ ve Baskil yolu ile ilgili ciddi kazalar oluyor. Çünkü bu yol tek şeritli bir yol ve bundan dolayı ciddi bir şekilde kazaların yaşanmasına sebebiyet veriyor. Buradaki vatandaşların talebi bu yolla ilgili de zaten kararlar alınmış ama bir türlü hızlı bir şekilde bu yol yapılmıyor. Çift şeritli yapılması için bu köylülerimizin talebi var. Bu yolda can kaybının olmaması için bir an önce Elazığ Baskil yolu da çift şeritli olmalıdır diyoruz. Her şeyden önce canlarımızın güvenliğini sağlamak bizim en önemli görevlerimizden biridir. Bundan dolayı biz de bu talebi bu vesileyle burada dile getirmiş olalım. Teşekkür ediyorum.